Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'ye yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım arkadaşlar size. Ee, bunun gelmesini herkes e, bekliyordu. Sonunda geldi arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna girer girmez karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi e, Winter Magic Loading falan diyor. Ee, yeni yani kış e, şeyleri falan gelecek arkadaşlar. Yeni oyuncaklar gelecek. Ondan sonra bir Frost diyor, keep your cool diyor, ee, sakin olun falan diyor arkadaşlar. Şimdi, e, şimdi ilk sıra sıra arkadaşlar hepsini göstermeye çalışacağım gelenlerin. Bu arada ben de bilmiyorum hiçbirini. Şimdi ilk önce Edit House diyelim. Stuff'tan bakalım yeni bir şeyler gelmişim. Şuradan new diyelim hemen. Ee, yok arkadaşlar, en son gelenler e, şeydekiler. Bu zaten vardı arkadaşlar. O zaman şöyle bir de eve bakalım. Ama bu tam güncelleme değil arkadaşlar bu arada. Yani güncelleme böyle kar yağıyor falan filan arkadaşlar. Ee, bir de küçük yerler. Bu arada ev de gelmemiş. Şu oyunun sesini ben bir tık daha kısayım arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım? Şurada bir evimizden çıkalım ilk öncelikle. Hemen çıkalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda böyle çok az değişiklikler, değişiklikler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz ağaçlar filan var arkadaşlar. Ee, şimdi hemen biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan e, petimizi biz alalım. Bakın geçen seneden e, şey yaptığımız pet. Hemen bunu alalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi neon yapmıştık bunu hatırlıyorsanız arkadaşlar. Hemen rengimizle geçelim ve hazır mısınız arkadaşlar? Yani bayağı bir e, güzel olmuş buralar. Bakın bayağı bir e, şey olmuş. Bu arada yüklenmesi biraz şey oluyor. Bakın e, heh, yüklendi şu anda mesela. Etraf yine e, beyaz ağaçlarla filan kaplanmış. Kar yağıyor şu bölgede. Şimdi e, bir de şunu göstereceğim. Şundan ineyim ben arkadaşlar. Bakın geçen seneki gibi paten kayacağız arkadaşlar bu yılda. Ve bu e, bayağı bir güzeldi. Bakın zıpladığımızda filan böyle oluyordu. Ve asıl büyük güncellemeye gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane e, sarayımız var ve karşımızda böyle yeni bir tane ejderha bizi bekliyor arkadaşlar. E, bu ejderhanın videosunu çekeceğim arkadaşlar. Tabii güncelleme gelirse. Bu tam güncelleme değil. Bakın ben size şöyle göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ama tam güncelleme bu değil, haberiniz olsun. Ve bayağı güzel aslında. Ee, şimdi böyle bir tane kapımız var. Bu kapıya yaklaştığımız zaman bizi böyle atıyor. Ve aşağıda yazı yazıyor. Bakın Frost Fury won't e, let you blast falan diyor arkadaşlar. Ee, şimdi Ben şunu da denemek istiyorum. Aslında bizde Frost Dragon var. Şimdi yani bence bir bağlaştırsalar bu ikisini. Yani mesela bu kapının içinden bunlar filan geçsek. Yok, olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir uçalım, ben size etrafı göstereyim. Bakın bayağı bir güzel olmuş. Ee, büyük bir güncelleme. Ama asıl güncelleme daha gelmedi. Şöyle bir iyice yükselelim arkadaşlar. Bakın şuranın büyüklüğüne bakın. Bayağı bir büyük. Ee, buradan giremiyoruz içeri. Şu, şurada bir tane kapı var. Onu deneyeceğim ama ayrıyeten e, böyle etrafta hediyeler falan var. Bir tane de burada şeyimiz var. Bu kapımız da kapalıymış. Şöyle o zaman direkt biz şeye doğru gidelim. Bu arada ejderha gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ee, kanadı falan yoktur. Böyle uçuyor bayağı bir e, şekilde. Şimdi şu kapıyı da deneyeceğim. Yok, bu kapı da olmuyormuş. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani bu e, açıklamasında filan da yazıyor zaten Adopt Me'nin. Ee, kış geliyor, kar yağıyor filan. Ee, beklemede kalın, büyük güncelleme çok yakında filan yazıyordu. Ee, şu anlık bunlar var yani ve gerçekten bu bile çok güzel. Şunun tipine bakın ya, çok şirin bir şey. Çok cool yani. Ben bundan alırım mutlaka arkadaşlar. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone de olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi takipte kalın. Ee, bunun videosu gelecek, bu bu kadar olamaz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bay bay.